Ben Hatice Özel, iç mimarım. Yaklaşık 5 yıldır burada çalışıyorum. Aslında 5 yıldır demeyeyim, yani baba mesleği olduğu için bizimki. Yani ilkokulda, tüm yaz tatilleri, lisedeyken bile buradaydık. Ben estetik görüntüyle bir takıntım var. Yani güzel olan her şeyi çok beğeniyorum. Onun yönlendirmesiyle iç mimar oldum. İyi ki olmuşum. Seviyorum. Severek de yapıyorum. Öms Mobilya'ya nasıl bir katma değerim var? Yani müşteriyle ilk görüntüyü, ilk iletişimi ben sağlıyorum. Bir daire işim var ya da villan olabilir. Ya da şu an yaşadığın apartman dairesini tamamen yıkıp döküp değiştirmek istiyorsun. Burada ben de showroom'umuzu gezdirdikten sonra evine gidip ölçülerini alıyorum. Bunu ücret vermeden bunu ben size burada sağlayabiliyorum. Sizin zaten neye ihtiyacınız varsa, mutfağınız, vestiyeriniz, elbise dolabınız, dressuarınız, onları burada üç boyutlu şekilde çizip renderlarını alıyorum. Sizin zevkleriniz doğrultusunda benim zevkimi birleştirdiğim zaman çok güzel bir görüntü çıkıyor. Aslında hani hiçbir şey aklında canlandırmana gerek kalmıyor. Yani eski tip mobilyacı ustalarımız ne yapardı eskiden? Duvara gelirdi, hani burada buzdolabı var, çentik, işte burada bulaşık makinesi var, çentik. O şekilde değil de ben tamamen bunu bilgisayar ortamına döküp size hani bitmişini hayal etmeden bitmişinin bir fotoğrafını size gösteriyorum. İşi ben kaptıktan sonra İbrahim'e geçmiş oluyor iş. Ona da buradan teşekkür ediyorum. Buradan sonraki tek gayemiz isteğimize ayak uydurarak daha güzel işler yapmak istiyoruz. Babamızın bize bıraktığı bu mirası daha güzel yerlere getirmek istiyoruz. Umarım yapacağız.